Gönülçelen dizisinin esas kızını yani Roman kızı Hasret'i ünlü oyuncu Tuba Büyüküstün canlandırıyor. Tuğba'yı size anlatırken ünlü oyuncu değil, dünyaca ünlü bir oyuncu bile diyebiliriz. İşte bu haftaki Dizi Star bölümümüzde Tuba Büyüküstün'ün çalışma hayatından çok özel notlar var.
Elindeki çiçekler kadar canlı ve güzel.
Bu haftaki Dizi Star bölümümüzün konuğu Gönülçelen dizisiyle Hasret karakteriyle ekranlara gelecek olan başarılı ve güzel oyuncu Tuba Büyüküstün. Hoş geldin ve hayırlı olsun Tuğba.
Hoş bulduk. Size de hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Yeni bir dizi, büyük bir kanalda heyecan vardır tahmin ediyorum. Bize biraz bahseder misin?
Heyecan var tabii ama hani aslında ilk bölümü değil de sanki böyle 5. bölümü çekiyor gibiyiz. O kadar uzun zamandır çalışıyoruz ki çok uzun bir hazırlık dönemi geçirdik ve hani sanki 5.
Hı hı.
bölüm, 6. bölüm falan çekiyormuşuz gibi geliyor.
Hasret nasıl bir karakter? Bize biraz bahseder misin?
Baba hapiste, evde herkesin bir görevi var.
Hı hı.
Hani dışarı çıkıp para kazanmak da Hasret'in görevi. Çiçek satıyor. Ondan sonra eve para getiriyor. Evde ablası var. Ev içi işlerini ablası organize ediyor. Evin kadını rolünde. Baba bir var bir yok. Bir tane erkek kardeş var, kaçak. Sürekli kaçıyor. Sürekli çocuğu arıyorlar falan.
Eyvah.
Çok eğlenceli bir aile.
Dizi aynı zamanda hikayesi gereği oldukça zengin öğelerle de dolu ve bunun içinde müzikal de var, müzik de var daha doğrusu. Senin müzikle ilgili ne gibi çalışmaların oldu, müzikle aran nasıldı?
Ya evet, dediğin gibi hani çok fazla müzikle iç içeyiz. Yarı müzikal gibi bir iş bu.
Hı hı.
Hani çok uzun zaman önce dediğim gibi çalışmalara başladık ve bu benim için ilk olarak roman dansı ve şan dersleriyle başladım. Roman dansı, roman ritmi, bir romanın iç ritmi. Hani dansla romanın içindeki ritmi bütünleştirdik.
Hı hı.
Bunu yürüyüşüne, konuşmasına, davranışlarına, tepkilerine, her şeyine uyarladık.
Tuba Büyüküstün Gönül Çelen'deki rolünün diğer dizilerdeki rollerinden farklı olduğunu, çünkü önemli bir araştırma ve eğitim gerektirdiğini belirtiyor.
Dizide karakterini canlandırırken böyle bir çalışma yapıyor musun? Konseptini oluşturuyor musun? Ekiple beraber bir çalışma mı uyguluyorsunuz?
Kostümlerimizi Naz Eray da tasarlıyor.
Hı hı.
Zaten Naz'la aynı bölümden mezunuz. Dolayısıyla Kostümleri deneme, ortaya çıkarma aşamasında Naz ilk çizimleri yaptıktan sonra, işte ilk dikimler olduktan sonra mutlaka benimle paylaşıyor. Zaten mutlaka kostüm provalarına gidiyoruz ve şey çok güzel tabii bu noktada, hani birbirimizin dilinden çok iyi anlıyoruz.
Hı hı.
O benim ne demek istediğimi çok iyi anlıyor. Ben onun ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. Bu da çok kolay ve çok başarılı bir çalışma getiriyor arkasından. İşte kullandığım renkler, şimdiye kadar ben hep pastel tonlarında daha kapalı şeyler giydim.
Hı hı.
Bu da daha canlı. İşte oje sürüyorum. Normalde şimdiye kadar olan işlerimde hiç yapmadığım bir şey. İşte turuncu, kırmızı, pembe, mor falan diye gidiyor ve bunlar tabii hani oyuncu olarak beni çok etkiliyor.
Baştan aşağı bambaşka bir karakter.
Bütün o iç enerjimi etkiliyor.
Ünlü yıldız Tuba Büyüküstün için artık dünyaca ünlü yıldız diyebiliriz. Zira kendisi yurt dışında, özellikle Arap ülkelerinde adeta bir fenomen.
Sadık, Sadık çok kötü. Sadık yürüyemiyorum. Benim yerime. Tamam, tamam, gel canım, gel. Gel canım, gel.
Büyüküstün'e bu üstün başarısının hissettirdiklerini soruyoruz.
Ya tabii çok ilginç, hani hiç dilini bile konuşamadığın insanların o kadar beğenisini kazanmış olmak çok ilginç geliyor.
Aynı zamanda onlar için de çok ulaşılmaz bir insanken seni yakınlarında gördüklerinde eminim çok heyecanlanmışlardır.
Evet.
Durun bir dakika, nereye gidiyorsunuz? Yukarı çıkamazsınız. Bakar mısınız? Nakiye tut şunu!
Yeni bir proje olarak sinema filmiyle yine seni görecek miyiz? Biliyoruz sinema filmi çalışman da oldu. Ne gibi projelerle karşımızda olacaksın?
Şimdi bir diziye başladım ve ben hani diziyle beraber bir filmi götürmek çok doğru gelmiyor bana.
Evet, tempo ve yoğunluk olarak da.
Hem kendini bölüyorsun, iki tarafa da haksızlık oluyor gibi hissediyorum.
Eminiz ki Tuba Büyüküstün hem Yüreğine Sor filmindeki hem de Gönül Çelen'deki performanslarıyla seyirciyi tekrar tekrar büyüleyecek.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.